Tekrar yeni videolarımızdayız. Bakın fıstık da var.
Merhaba fıstık.
Ay senden korkar o.
Korkma benden.
Korkar korkar. Hayır sakın yapma ona.
Tamam, o da gözüksün.
Bak. Bak.
Miracım o da gözüksün videoda. Heh.
Çok tatlı.
Arkadaşlar şimdi Mira, Fıstık ve Portiş var. Portiş merhaba de. Merhaba. Mira sen de merhaba de.
Merhaba.
Fıstık sen de de. Hadi sen de kızım.
Merhaba.
Sen de sen de. Ay buradaymış kamera. Öpücük kameraya. Aferin. Evet Mira. Doğum gününü konuşuyorsunuz herhalde Portiş'in.
Evet doğum günü.
Dursun dursun. Bence o da kamerada çıksın.
Tamam.
Sen anlat.
Ay rahatsız oluyorum. Ee, doğum gününü konuşacağım Portiş'in. Ee, tanıtmak istiyorum kuklamı. Çok tanıtmak istiyorum. Ee, adını merak ediyorsunuzdur sizler de.
Evet.
Portiş. Portiş'in adı Portakal aslında.
Evet. Onun kısaltılışı mı?
Evet, kısaltılışı da e, kısaca diyebilirsiniz.
Benim doğum günüm otuz Temmuz'da.
Evet, otuz Temmuz'da.
Az kaldı değil mi Mira?
Evet, çok az kaldı.
Bana nasıl bir sürpriz hazırlıyorsun acaba?
Minili bir pasta.
Ha, peki başka? Ben Mini'yi çok severim. Ah, çok heyecanlandım.
Ben de miniyi seviyorum.
Ha,
Çizgi film karakteri.
ya. <laughs> Ay ben şu kuşu bir seveyim. O kutu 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 kutu.
Ay yapma.
Ah, <laughs> neden neden? <laughs> Ay ay.
Hmm. Benim
Ay saçımla böyle böyle yapsam kaçar mı? Böyle böyle yapsam.
Aa, korkuyor senden. Ay.
Tamam ya tamam tamam. Üzülürüm.
Niye? Niye sırt belini?
Saçlarım bozulmuş değil mi Mira?
Evet düzeltiyorum.
Olsun olsun.
Arkaya atıyorum. Bak bak. Şöyle.
Ay çok heyecanlandım. Fıstık bacaklarıma kondu. Ay gıdı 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 gıdıklıyorum, beni gıdıklıyor. Ay çok gıdıklandım. Mira hadi doğum günümü konuşalım fıstık sen ben.
Tamam tamam. Aa fıstık ama uçabiliyor. Nasıl uçuyor söyleyeyim, kanatlarıyla dolayı.
Hmm.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Evet Mira anlat hadi.
Ee, anlatıyorum.
Çok heyecanlıyım, meraklıyım.
Ay fıstık bana ikide bir bana konuyor.
Seni çok seviyor galiba Mira, değil mi?
Evet evet.
Ay beni de sevse keşke, beni de beni de.
Tamam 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 sana kon.
Aa. Ay bana geldi, bana geldi. <laughs> Çok güzel.
Beğendin mi muhabbet kuşumu?
Evet.
Babam bana iş yerinden getirmişti.
Oo, çok güzel, çok şanslı bir çocuksun sen.
Fıstık da gitti. Şimdi doğum gününe devam et. Planına devam edebiliriz.
Ay çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Hadi biraz anlat.
Isırma sakın elimi.
Yok ısırmam. Ben seni çok seviyorum.
Niye? Ay az önce sen elimi mi yaladın?
Öptüm.
Yaladın.
Ay affedersin. Hadi o zaman, hadi doğum günümü anlat. Hadi.
Artık ee, baş videolarımıza dönelim mi?
Dönelim. Hadi doğum günümde neler yapacaktın onu söyleyecektin.
Aa, sonra söyleyeceğiz onu.
Ne diyeceğiz şimdi peki?
Arkadaşlar, ee, bugünkü ee, ne diyecektik? Kulağına söyleyeyim bir şeyler.
Sen kulağıma söyle, ben de oraya söyleyeyim. Cupcake yiyelim dedi, duydum duydum.
Ama söyleme söylemeseydin.
Aa, tamam pardon ya.
Canını çeker.
Tamam affedersin. Peki bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Arkadaşlar, Mira'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet evet.
Kanalın ismi Mira ve Fıstık. Fıstık'ı gördünüz. Biraz önce kucağındaydı. Şimdi size hoşça kal diyeceğiz, el sallayacağız.
Hoşça kal. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Neşeyle kalın.
Neşeyle kalın.